Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Şu dört nimete sahip olan dünya ve ahiret hayrına kavuşur. Allah Allah. Şu dört nimete sahip olan. Aslında vücudumuz baştan aşağı nimet. Ama ayrıca bir zikreden dil. Estaizu billah bismillah. Ve men agrada an zikri fe inne lehu maişeten danka ve nahşurhu yevmel kıyameti a'ma. Kim diyor bizim zikrimizden yüz çevirirse. Ne demek zikir abi? Namaz zikirdir. Kur'an zikirdir, haberin olsun. Zikir sadece subhanallah subhanallah değil. Onda yapamıyoruz zaten. Sub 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 sub. Ne böyle abi? Zikir sadece subhanallah değildir. Namaz kılmak zikrin en büyüğüdür, haberin olsun. Normalde zikrin en büyüğü Kur'an diye geçer ama namazın içinde Kur'an var mı abi? Var. Normal tesbihat var mı? Var. En büyük zikir namazdır. Kim bizim zikrimizden gafil kalsa Allah Celle Celaluhu. Aman ya Rabbi. Ona dar bir geçim vereceğiz diyor. Ay sonu gelmiyor. Kirayı ödeyemedim. Fatura çıkmadı. Ben bunu söyleyince yine beni solcular ana avrat küfür ediyor. Ben diyorum ki piyasayı bu hale getiren Allah diyorum. Sen diyor o zamları yapan Allah. Lan oğlum ayet okuyorum sana. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, kim beni zikretmezse, kim Kur'an okumazsa, kim namaz kılmazsa o adam ay sonunu göremeyecek diyor Allah Celle Celaluhu. Ayet ya. Lan sana kafadan mı konuşuyorum ben burada? Ona dar bir geçim vereceğim. Ne anlıyorsun abi geçimden? Dar bir geçimden ne anlıyorsun abi? Ayet daha. Ve o diyor mahşere kör olarak çıkacak. Ya Rabbi benim dünyada gözlerim açıktı ya Rabbi. He? E görüyordum ya Rabbi, dünyada gözlerim açıktı. Ne oldu? Sen namaz kılmadın, oruç tutmadın, Kur'an okumadın, beni zikretmedin. Bir kere Allah demedin. Bir kere aşk ile Allah derse lisan, dökülür cümle günah mislu hazan. Dedin mi bir kere aşk ile Allah diye? Yeri göğünletti mi bir kere? Nerede Müslümanlık? Nerede delikanlılık? Dikkat et. Ne dedik? Kim bizim zikrimizden yüz çevirse. Bak şimdi size bir zikir öğreteceğim. Kim bu zikri okursa iki milyon sevap. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ahaden, sameden, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. iki milyon sevap. Bak aldım. Bir daha söylemeyeceğim. Bir daha izleyin. Öyle size bedava iş yok. Öyle bedavadan sevap yok. Açacaksın bu sohbeti, dinleyeceksin. iki milyon sevap. iki milyon ya. Kaptım elhamdülillah. Akıllı olacaksın abi. Müslüman akıllıdır dedi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Evet.
Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi bana dedi öyle bir zikir öğret ki dedi özel olsun dedi ki. De ki, de ki ya Musa, de ki la ilahe illallah. Ya Rabbi onu herkes biliyor. Yani başka bir zikir yok mu böyle hani özel olsun. De ki Musa la ilahe illallah. Allah Allah. Ya Rabbi aramızda olsun kimse bilmesin. De ki Musa la ilahe illallah. Dedi ki ey Musa la ilahe illallah bir kefe koy. Yedi kat. Yedi gök. Allah Allah bak yedi kat yer. Yedi kat gök. Ne var biliyor musun? Arş, kürsü ne varsa hepsini de bir kefe koy. La ilahe illallah daha ağır gelir ya. Abi sen ne zannediyorsun la ilahe illallah zikrini be? Bak şimdi. Aslında şundan bir şey daha var, onu da söyleyeyim, ondan sonra konuyu değiştireceğim. Mahşer günü olduğu zaman, bak burayı iyi dinle arkadaşlar. Mahşer günü olduğu zaman diyor ki bir adamın diyor sevapları tartılmaya başlar. Adamın diyor sol taraf günah tarafı diyor böyle şaha kalkmış. Günahlar şaha kalkmış. Adam diyor artık cehennem biletini bekliyor. Bir tane böyle kağıt süzüle ağır çekimde geliyor. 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 Adam da böyle bakıyor diyor ki sola gitse zaten battık. Sağa gitse ne değişecek? Sol taraf zaten şaha kalkmış. Günahlar almış başını gidiyor. O kağıt böyle ağır çekimden böyle hani o sahneyi belki çoğu hani dersin ya işte ömrüm bilmem gözümün önünden film şeridi gibi. O ağır sahneyi çoğunu dersin. Diyor ki o diyor kağıt sağ tarafa düştü. Sağ taraf diyor şaha kalktı. Bir de baktık ki o kağıtta ne yazıyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor ya. Ya ne zannediyorsun bu kelimeyi ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu kim La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse onun dört bin günahı dökülür. Hadis-i şerifi biliyorsunuz ama amel etmiyorsunuz. Allah için söylüyorum size ya. Ya kapıya çık on kişiye La ilahe illallah dedirt ya. Muhammedur Resulullah dedirt ya. Ya şu WhatsApp durumuna ya. Allah için konuşuyorum ya. Hepiniz, hepimiz bir maç olduğu zaman, herhangi bir şey olduğu zaman herkes şu WhatsApp'ına her şeyi yazıyor. Ama Allah yazmayı utanıyor. Sen durumuna la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yaz. Her okuyanın dört bin günahı silinecek ve bu dört bin günahlar sana kaç kişi okuduysa sana sevap olarak yazılacak. E daha ne istiyorsun abi? Ne diyeyim ben sana şimdi? Daha ne istiyorsun? Sen bu sohbeti nerede duyacaksın? Hangi kahvede duyacaksın? Hangi internet kafede duyacaksın bu sohbetleri? O yüzden sohbetlere geleceksin abi. Sohbetler candır. Gelmezsen rezil olursun. Diyor hoca hoca diyor sen diyor konuşuyorsun da diyor kafirleri görmüyor musun diyor. Hepsi diyor bilmem Elon Musk ayrı bir tarafta, Bill Gates ayrı. Ya, ya Elon Musk dünyanın en zengini. He diyelim tamam ee. Öldüğü anda nereye gidecek abi? Ebedi cehennem. Ebedi. Hiç çıkış yok.
Yalvar yakar çıkamayacak. Nasıl çıkacaksın? Seni oradan çıkaracak şey neydi? La ilahe illallah. Abicim bak bu kelime cennetin kapısını açacak kilittir, kelimedir bu. KELİMEYİ SÖYLE cennete gir ya. Kelime ne? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya bu işin şakası var mı abi ya? Dikkat et. Yok onlar çok zengin. Ya abi istediği kadar, ya istediği kadar fakir ol be kardeşim ya. Allah Celle Celle öyle kulları vardır ki diyor. Onlar diyor o kadar fakir, o kadar perişandır ki onları diyor yeryüzünde kimse tanımaz. Diyor kimse tanımaz. Ama diyor onların diyor Allah indinde bir kıymeti vardır. Onların diyor bir makamı vardır diyor kimse bilemez. Rabbim bizi onlardan eylesin amin. Amin. Ama biz onu sevmiyoruz. Camiye girdiğimiz zaman bizi birilerinin görmesi lazım. Camiye girdik. E şimdi kimse görmedi. Öksürsem mi? Hareket mi yapsam? Ulan şimdi kimse görmedi. İmam da görmedi, şimdi namazdan soracak. Nerede kaldı bu Hüseyin? Değil mi? Hareket kendimden söyleyeyim de siz şimdi yapmaz. Bir tek ben yapıyorum onu. Allah beni affetsin. Amin. Hepiniz Allah dostusunuz zaten. Bir bozuk olan benim neyse. Reklam yapmak lazım. Camiye geldik abi o kadar. Şimdi camiye geldik yani. Birinin bizi görmesi lazım değil mi? Yapmayın bu işi ya. Ya geç kenara ya. Geç kıyıya köşeye. Zaten imamlar seni kesiyor namazda. Kim geldi kim yok diye. Beni konuşturmayın şimdi. Dikkat et. Yine sohbet uzadı ya. Ne dedik? Şu dört nimete sahip olan dünya ve ahiret hayrına kavuşur. Bir, zikreden dile, şükreden kalbe. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bugünlerimize de şükürler olsun. Eyvallah. Belaya sabırlı bedene. Adam bugün arabanın lastiği patlasa Allah'a sövüyor be. Abicim böyle bir şey nasıl olabilir ya? Baş ağrısı Allah'a ihsan ediyor. Diş ağrısı Allah'a ihsan ediyor. Beni mi buldu, beni mi? Ya yapma şunu. Dikkat et. Belaya sabreden beden ne büyük nimettir. Hıyanet etmeyen kadına. Rabbim Celle Celle eşlerimizi göz aydın eylesin. Amin. Amin. Bu erkekler için de geçerli, kadınlar için de arkadaşlar. Kadın da kocasına, koca da karısına ihanet edemez.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.